Evet sevgili Fuarın Medyası izleyicileri, bugün TÜYAP'ta 28. Expomed Fuarı'ndayız. Türkiye'deki en öncü medikal firmalarından My Global Medical İşletme Yetkilisi Eyüp Demirelli ile birlikteyiz. Eyüp Bey merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim Yusuf Bey. Siz nasılsınız?
Sağ olun, bizler deyiz. Öncelikle sektörünüzde öncü bir firma olduğunuzu çok iyi biliyoruz. Hizmetlerinizden, ürünlerinizden ve sektöre olan katkılarınızdan bahsedeceğiz. Ama öncelikle ben seyircilerimize sizleri yakından tanıtmak adına sormak istiyorum. My Global Medical kimdir? Sektöre girişiniz nasıl ve ne zaman başladı?
My Global'in hikayesi bundan aslında 3 yıl önce başladı. 3 ortaklı bir firma olarak başladı. Ortaklarımızdan bir tanesi GE'de proje müdürlüğü yaparken bir tanesi Johnson Johnson'da satış müdürü pozisyonundaydı. Diğer ortağımız ise yine medikal sektörün duayen firmalarında çalışmış, 20 yıllık tecrübeye sahip bir kimseydi. Ve Ankara bölgesinde lokal bir firma olarak çalışma hayatımıza başladık. Sonrasında Türkiye'nin dört bir tarafında faaliyet göstermeye devam ettik.
Peki My Global Medical neler yapar? Ürünlerinizden biraz bahsedebilir misiniz?
Tabii My Global Medical cerrahi ve anestezi alanında faaliyet gösteren bir firma. İlk etapta yerel lokal bir firma olarak başladık biz Ankara'da. Burada B. Braun, Coloplast, Smith Cortex gibi ürünlerin bölge bayisi olarak başladık. Yaklaşık olarak bu firmaların 15-16 tane ilinde bölge bayisi olarak çalıştık. B. Braun'da cerrahi el aletlerinin bölge bayiliğini yaparken Aesculap marka, Smith Cortex tarafında da trakeostomi kanülleri, perkütan setler gibi ürünlerin tanıtımıyla başladık. Coloplast tarafında ise yara bakım ürünlerinin tanıtımını yaparak başladık. Zamanın ilerlemesiyle beraber de devamında bazı ürünlerin Türkiye distribütörlüğünü aldık. Bunlardan bir tanesi şu anda yeni Türkiye distribütörlüğünü aldığımız Avanos markası yer almakta ki orada ortopedi, beyin cerrahi ve algoloji alanında faaliyet göstermekteyiz. Ayrıca gastroenteroloji alanında beslenme tüplerini pazarlamaktayız. Yine günümüzün zorlu rahatsızlıklarından birisi olan Covid'in engellenmesinde kullanılan high flow cihazlarının da yine satış ve pazarlamasını şu anda yapıyoruz ve yerli ventilatör olan BioVent'in ve bunun yanında da yine yerli high flow cihazı olan Bio2 Flow'un pazarlamasını şu an yapmaktayız.
Şahane. Süper. Peki My Global Medical. Şimdi pandemide biliyorsunuz birçok firma etkilendi. Sizi ne gibi etkiledi veya herhangi bir sorun yaşattı mı? Çünkü sizin de medikalle işiniz biraz da sağlıkla.
Evet.
Pandemi sizi nasıl etkiledi?
Pandemi elbette diğer sağlık sektörünü etkilediği gibi, oradaki firmaları etkilediği gibi bizi de etkiledi, olumsuz anlamda etkiledi. Çünkü planlarımız biz farklı ürün gruplarında yapmışken bir anda pandeminin ortaya çıkması, orada bir bilinmezliğin olması bizi de ticari anlamda başlarda olumsuz etkiledi. Ancak orada biraz öngörülü davrandık. Bu öngörülü davranmamızın neticesinde yerli firmalardan Biosis'le bir anlaşma yaptık. Yapmış olduğumuz bu anlaşma neticesinde de Türkiye'deki çeşitli hastanelerden gelen high flow cihaz taleplerini değerlendirmeye başladık. Böylece krizi aslında biraz da fırsata çevirmeyi becerdik. İşin doğrusunu söylemek gerekirse. Onlarla yapmış olduğumuz anlaşma neticesinde de hem Arçelik hem Biosis hem de My Global olarak faaliyetlerimize devam ettik ve bu olumsuz olan sonuçları olumlu hale getirmeye çalıştık.
Süper. Tabii bu sektörde birçok medikal firması var. Bizler de Expomed'de görüntülemekteyiz. Peki sormak istiyorum. Sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik nelerdir hizmet anlamında?
Öncelikli olarak satış sonrası hizmet bizim için çok önemli. Ürünü satıp ondan sonra ürünle ilgilenmemek bizim düsturumuzda olan veya satış prensibimizde olan bir unsur değil. Satış sonrasında da müşterilerimizin elimizden geldiğince yanında olmaya gayret gösteriyoruz ve onların sorunlarını çözmek en önemli amacımız. Hastaların yanında olmaya özen gösteriyoruz çünkü sadece hastanelere yaptığımız satışlar yok. Hastalara da yapmış olduğumuz bazı ürün satışlarımız olabilmekte. Böylece onların hem yanında oluyoruz hem de hastaneler açısından baktığımızda da çözüm ortağı olarak yaşamımıza devam ediyoruz.
Süper. Tabii bu makineler tekte yapılmıyor. Yani önce bir çizimleri var, bir arka planı var bunun kendi şirketinizde.
Evet.
Daha sonrasında hata payı minimalize edilerek, çünkü hataya yer yok, konu sağlık.
Kesinlikle.
Bu konuda başarı tek başına olmuyor. Kaç kişilik bir ekip var arkada?
Şimdi iş ortağı olarak çalıştığımız iki tane firma daha var. Bunlardan bir tanesi Biosis, bir tanesi de Arçelik. Üretim zaten Arçelik'te yapılmakta. Orada Türkiye'nin önde gelen üniversitelerinden mezun olan mühendislerle çalışmaktayız.
Ve bu da hata payımızı minimalize etmekte. Bunun yanında çok iyi bir know-how sürecini gerçekleştiren Biosys firması var. Sadece BioFlow değil, bunun yanında ilerleyen günlerde hayatımıza girecek olan başka cihazların da şu an üretimini ve Ar-Ge'sini yapmaktayız. Bu sayede de güçlü bir organizasyon olarak oluşturmaktayız. Sayı olarak baktığımızda biz kendi tarafımızda 20 kişilik, 25 kişilik yaklaşık olarak bir satış ve satış sonrası hizmet veren bir ekibimizle çalışıyoruz ama Arçelik ve Biosys'i işin içerisine kattığımızda devasa bir organizasyon olduğumuzu söyleyebilirim.
Süper. Süper. Teknolojiyi çok iyi yerlerde kullanan başarı endeksli bir firmasınız. Ben son olarak May Global Medical olarak Türkiye'nin neresindedir ve nerelere hizmet etmektedir diye sormak istiyorum.
Türkiye'nin her tarafına hizmet götürmeye çalışıyoruz. Bahsetmiş olduğum organizasyon yapısıyla. Bunun büyük bir çoğunluğunda kendi personelimizle hizmet götürürken yine geriye kalan ulaşamadığımız noktaları da bayilerimiz aracılığıyla hizmet götürüyoruz. Bayilerimiz de bizimle aynı pencereden bakan ve aynı paralelde bakan bayiler olmasına özen gösteriyoruz. Bu sayede elimizden geldiğince Türkiye'nin dört bir tarafındaki hastanelere ve hastalara ondan sonra hizmet götürmeye çalışmaktayız.
Süper. Ben başarılarınızın devamını diliyorum. Sizlere çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgilerden dolayı.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun.
İşimin uzmanıyım.